Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yuu arkadaşlar, bugün sizlerle Toca Boca'ya yeni gelen güncellemeleri size göstereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Uzun zamandaki Toca Boca videoları çekmiyordum. Ve sonunda Toca Boca videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi, şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşlar bu yeni gelmiş. Böyle böyle e, sevimliler ya böyle böyle şaşkınlar, böyle şeyler yeni gelmiş. Ama biz bunları kullanmayacağız. Sonra böyle şeyleri kendiniz zaten bu ses e, ses falan konuşarken bizim ağzımız hmm, ağzımız böyle hmm, çalışıyor. Toca Boca karakteri de. Biz bu güncellemeleri biliyoruz ama ilk defa bu güncellemeni, yani arkadaşlar bu güncellemeni hiç bilmiyordum. Yeni gelmiş. Ama ben Toca Boca'mı böyle hareket etmeyi çok seviyorum. Böyle gezmeyi hiç sevmiyorum. Böyle ben, benim için daha rahat oluyor. Tamam arkadaşlar, şimdi buradan hediyeler topladım. Cadılar Bayramı'na özel hediyeler gelmişti burada. Ee, şimdi kardeşim bunu oynadı diye her tarafı dağıttı. Zar zorla buldum bunları, paketledim ve bugünlerim sizlerle o yeni gelen evi güzelce yapacağız. Yatakları falan koyacağız. Sonra yukarıda görmüş olduğunuz gibi yeni şeyleri inceleyeceğiz. Toca Boca'ya bayağı yeni şey geldi. Uzun zamandaki oynamıyorum. Ama sonra sonra gördüm ki yeni şeyler gelmiş. Hemen ben oyunu başlattım. Şimdi arkadaşlar gidelim kendimize ev yapalım. O ucuz gelen bir ev. İkinci evimiz gelmiş. Çok mutluyum. Hadi gidelim o ikinci evimize bakmaya, bakmaya. Şimdi arkadaşlar bu evi bilenler var. Yani bu çok uzun zaman bir ev. Ben bu evi sileceğim. Ve karşınızda bu ev gelmiş. Bu ev şaka mı? Çok güzel ama ben bunu silip yeniden yapmaya kararlıyım. Ve yeniden yapacağız. Burada inşa edelim. Ya da burada. Yok ya, burada. Arkadaşlar biliyorsunuz bu evi ama artık bu evden kullanmayacağız. Bu ev artık ucuz gelmiş. Bir dakika. Artık bu evi kullanacağız. Böyle istemiyorum. Şöyle bir koyalım. Kendimiz yapacağız. Evet.
Tamam. İki katlı. Birinci katından başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci katından başladık. Birinci katı şöyle. Şimdi, şimdi bakalım ne yeni şeyler gelmiş. Bakalım ne yeniymiş. Evet, yataklar yerinde duruyor. Aa, yeni bir halı gelmiş. O çok güzel. O yeni bir şey gelmiş. Bu da çok güzel. Bu da bayağı sevimli. Bu hmm, yeni dolap gelmemiş. Bir dakika. Aa, yok, yeni dolap gelmemiş. Yeni raf gelmiş mi? Hayır. Ya yeni bir şey, fotoğraf mı ne mi? Tamam, şimdi buna da bakalım. Ha, yokmuş, tamam. Şimdi tuvalete gidelim. Ee, aynı aynı şey, aynı şey, aynı şey. Aynı şey arkadaşlar. Tamam, şimdi bunlara bakalım. O yeni bir şey çıkmış. Bu. Tamam. Yeni bir şey gelmiş mi acaba? O yeni bir şey gelmiş böyle. O bayağı çok güzel oldu. Boyalar zaten böyle. Bunu biliyoruz. Biliyoruz. Ve sandalyelere bakalım ne gelmiş. O yeni sandalye gelmiş. Bu da çok güzel. Bu arada bunları hepsini inceleyeceğiz. Aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey, aynı şey. Aa, bunda bir yeni gelmiş mi? Hayır, bu da aynı yeni. Yeni gelmemiş. Şimdi son olarak buna bir de buna bakalım. Yok. Aynı şey. Son olarak buna da. Ah tamam, aynı şey. Hepsini incelediğimize göre yani görüyoruz ki hiçbir şey değişiklikler yok. Ama bu değişiklik ve bu değişiklik var. Tamam, olsun. Böyle değişikliklerimiz oldu. Ama arkadaşlar, eğer bu video yüz bin like gelirse bu e, evi hazırlayacağız, düzenleyeceğiz. Videosu gelecek. Şöyle ışığımızı arttıralım, arttı, arttıralım. Aa, böyle şey. Bahçesi de var. Gayet çok güzel ev. Ben çok beğendim. Şimdi bu hediyelerimiz kalsın arkadaşlar. Evet, kalsın. Ve bakalım böyle yeni değişiklikler varmış mı? Tamam. Tamam, bunu silelim. Tamam, girdim. Heh. Ne değişiklikler varmış? Şapka. Aa, yeni şapka. Şapkalar mı yeni gelmiş? Aa, saç modeli. Hemen bakalım. Arkadaşlar yeni saçlar gelmiş. Oo. Aa, arkadaşlar çıldıracağım.
Çok güzel saçlar gelmiş. Oo, istediğimizi götürebiliriz. Bence bu. Tamam, bakalım daha ne gelmiş. E, tamam, burada yenilik yok ki. Ne oldu ki? Bu neden burada yenilik oldu? Neyse. Uzun zaman oynamıyorum arkadaşlar. Tamam, kıyafet olarak ne gelmiş? Aa, tamam. Aa, yeni kıyafetler. Aa, oo, oo, çok güzel. Yeni elbiseler, şaka mı? Ben bu elbiseni giyindireceğim. Böyle ooo, bayağı güzel. Oo, güzel. Tamam. Bu da güzel. Oo, yine bu da güzel. Tamam. Bu şapkayı çıkarmak isteriz. Tamam. Şimdi bu şapkayı çıkartacağım. Oy. Şapka yerine girelim. Şöyle çıkaralım. Bakalım tacların tacları gelmiş. Hmm. Aa, ya gelmiş. Tamam. Şimdi nereye girecektik? Unuttum ya, nereye girecektik? Hah, gözlük. Şimdi bu gözlüğe ben bayıldım. Bu gözlük de çok güzel. Bence bu gözlük kalsın şöyle. Şimdi, şimdi saçın saçın rengini de yapacağım arkadaşlar. Baya çok güzel ya. Uzun zaman oldu ya oynamadım. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarıydı. Yeniliklere baktık. Ben çok beğendim yenilikleri. Bayağı yenilikler gelmiş. Ben bayıldım. Yani çok sevdim. Neyse arkadaşlar. Bay bay.